Hep. Neyse arkadaşlar şuraya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gece üçte McDonalds'dan McDonalds'dan sakın hamburger sipariş etmeyin. Yardım edin. Bugün bu videoyu izleyeceğiz. Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Videonun baş, videonun başlığında gece üç yazıyor ama videoyu gece üçte çek çekemezdik. Çünkü gece üçte sipariş veremezdik. Bu videoda hiçbir oynama yoktur. Video başından sonuna kadar izleyin. Soru işareti ve dikkat işaretleri. İki tane dikkat, iki tane dikkat işareti var. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Geçtik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başta okuduğunuz gibi. Bugün ne yapıyoruz Fatih?
Ya ya.
Bugün sizlerle beraber McDonald's'tan sipariş veriyoruz.
Evet, yine veriyoruz ama bu sefer arkadaşlar bir hamburger sipariş vereceğiz ve bu hamburger cidden biraz tehlikeli bir hamburger. Yani yabancılarda sevmeyen.
Evet, yabancılarda arkadaşlar çok izledik. Yani hamburgeri sipariş eden arkadaşlar başına bir şey geliyor, ya zehirleniyor ya o gün kayboluyor ya haber alınamıyor. Bugün sizler için bu hamburgeri sipariş edeceğiz.
Aynen.
Bakalım neymiş bu hamburgerin olayı.
Sadece bir tane menü var arkadaşlar. O menüde bir sorunlar yaşanıyor. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Biotech firması bana efsane bir kulaklık gönderdi.
Vurma.
Kulaklığı şu şekilde size göstermek istiyorum. Snopy'nin efsane bir oyuncu kulaklığı şu an elimde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ses kalitesi, mikrofon kalitesi aşırı iyi bir kulaklık. Bu
Burada arkadaşlar ben de tost yiyorum. Pardon pardon. Burada arkadaşlar ben de hamburger yiyorum.
kulaklık şu an indirimde arkadaşlar. Bu kulaklığı almak istiyorsanız açıklama kısmında link bırakacağım. Linke tıklayarak satın alabilirsiniz. Muhteşem bir kulaklık. Hepinize öneririm. O zaman hadi videoya devam edelim. Biz de o menüyü bugün sipariş vereceğiz. Videoya geçmeden önce Fatih kaç like bekliyoruz?
Bu videoyu yirmi dört saatte beş bin like.
beş bin like bekliyoruz. Yorum herkes hamburger yazsın. Hamburger yazan herkese kalp atıyorum. Bu arada Fatih'in kanalında iyi kartla koy. Şurada hemen abone olabilirsiniz orada. Açıklama kısmına linkini koyacağım. O zaman hiç kaybetmeden videomuza geçelim.
Videomuza
Şimdi telefonumuzu açtık ve yemek sepetinden siparişimizi vereceğiz. Şöyle yemek sepetine geldik. Ee, yemek siparişi. Buradan hemen McDonald's.
Ben de başlar gece üç yazacağım. Şu an gece üç değil.
Şimdi buradan arkadaşlar indirimli Big Mac
Arkadaşlar ben de başlar gece üç yazacağım ama şu an gece üç değil, saat on bir. Yani yirmi iki elli dokuz ama şimdi bir dakika sonra elli dokuz olacak.
var. İndirimli olmuş bu arada Fatih.
yirmi üç olacak amına koyayım.
İndirimli mi olmuş?
Evet, indirimli olmuş. İndirimli Big Mac menüden bir adet e, soğan istemiyorum ben.
İndirim mi olmuş? Şaşırma. <laughs>
E, peynir de istemiyorum abi. E, bunlar her şey ekstra peynir. Tamam, menü her şey tamam. İçecek seçimi kod. E, buradan mayonez. Tamam. Şimdi arkadaşlar her şeyi gördüğünüz gibi yaptık. E, soğan istemiyorum, peynir istemiyorum. yirmi menülük sepete ekle diyorum promosyon. Ve sepete ekle diyorum arkadaşlar. Sepetimizi ekledik. Burada sepetimden görüyorsunuz. Sepeti onayla dediğim zaman siparişi vereceğiz. Video sonuna kadar ama mutlaka video sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar.
E, e, e. Takılıyor ama.
Başımıza nasıl olaylar geliyor hepsini görelim. Şimdi ben siparişi veriyorum. Ondan sonra da videomuza devam edelim.
Kolay gelsin.
Güzel, iyi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi siparişlerimiz geldi.
Evet, gördüğünüz gibi elimizde iki tane kola, iki tane de menüler var.
Şöyle bir şey. Evet.
Şimdi bunları oturup bir şekilde yiyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım bakalım.
Hadi yiyelim.
Menülerde bir sıkıntılar var mı ilk önce onları bir test edeceğiz. Bir tadım testi falan yapacağız. Hamburgerde eğer bir sıkıntı çıkarsa McDonald's'a tekrardan ee, bildireceğiz bunu.
Bileceğiz.
Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, menümüz geldi.
Ben şöyle gidelim.
Görüyorsunuz zaten. E, şu an ben hepsini çıkardım. Şu şekilde e, bir tane kola, bir tane Big Mac, bir tane de e, büyük boy patatesin.